Herkese selam arkadaşlar. Bugün yeni bir ürün videosu incelemeyle beraberiz. Bugün ne inceleyeceğiz? Bir hava nemlendirici inceleyeceğiz. Hava nemlendirici şu anki soğuk ve e, kuru havalarda çok önemli. Burun tıkanıklığı için, öksürük için, geceleri böyle e, rahat nefes almak için hava nemlendirmesi müthiş derece önem arz ediyor. Şöyle ürünümüz şu şekilde bir kutuyla geliyor. Küçük bir kutusu var. Ee, ben bunu şu an tekrardan paketledim. Sanki sıfır yeni açıyormuşum gibi tekrar kutunu açacağım size. iki aydır, iki buçuk aydır yaklaşık kullanıyoruz. Ee, çok da memnun kaldığımız bir ürün. Araştırarak bulduğumuz bir ürün. Ee, hemen kutu açılışına geçelim beraber. Şöyle hemen kutusunu açalım. Şöyle iki parça halinde geliyor. Bir şöyle alt parçası. Bir de suyu koyduğumuz şöyle bir hazne. Daha haznede su damlacıkları da var şu anda. Ben daha önce kullandığım için. Ee, onun haricinde içinden bir kullanım kılavuzu geliyor. Bir de garanti belgesi geliyor. Tabii kullanım kılavuzunu çok fazla biz kullanmıyoruz. Hemen köşeye atalım. Başka da bir şey yok içinde. Ee, kısaca biraz bilgi vermek gerekirse üç buçuk litrelik bir su tankı var. Ee, büyük bir su tankı. Yani piyasada ben bu kadar büyüğünü çok görmedim. Tabii ki uygun fiyatlar arasından konuşuyorum. Yoksa çok pahalı ürünler de var. Onun haricinde otuz saate kadar kesintisiz kullanım sunuyor ürün. Yani bu bayağı bir uzun oluyor. Suyu da içerisinde bol olduğu için üç buçuk litre. Mesela biz orta ayarda kullandığımızda bir hafta boyunca hiç içerisine su koymamıza gerek kalmıyor ürünün. Ee, onun haricinde şuradaki e, üstteki başlığı üç yüz altmış derece dönebiliyor. Yani her tarafa doğru buhar verebiliyorsunuz. Şöyle buradan öndeki tuşunu bilmem görebiliyor musunuz? Buradaki tuştan ayarla buhar çıkış gücünü, buhar çıkış fazlalığını arttırıp azaltabiliyoruz. Ee, içerisine aromatik yağlar, kokular da koyabiliyoruz. Güzel kokular versin diye. Bir de kendi kendine kapanma özelliği var işte. Yani durduğu yerde kullanılmıyorsa eğer kendi kendine kapanabiliyor ürün. Ee, artık ürünün bir kullanımına bakalım, bir buhar çıkışına bakalım, gücüne bakalım beraberce. Ben hemen buna bir su doldurup geliyorum. Ben suyumu doldurdum, geldim. Şöyle yarıya kadar su doldurdum. Şimdi fişini takalım, beraberce bir görelim bakalım nasıl bir buhar verecek. Fişi taktık. Ee, şuradaki ayar düğmesinden de şöyle açıyoruz. Evet. Bilmiyorum kamerada şu an nasıl gözüküyor ama ufaktan ufaktan bir buhar vermeye başladı. Şöyle iyice bir verelim.
Oo. Bayağı bir buhar veriyor gördüğünüz gibi. Tabi bu kadar çok. Şöyle de bir hikaye ben bunu anlatayım. İlk bunu aldık. Evde ilk gece kullanacağız. Aynı bu şekilde açtım full. Dedim oh güzelce böyle bronşlarımız falan açılsın iyice. Sonra sabaha doğru bir kalktık. E, yatak odasının bütün duvarları her yeri su, nem içinde kalmış. Üstümüzdeki yorgan bile böyle nemlenmiş yani şeyden, buhardan. Ondan sonra anladım ki bunu böyle çok açmak da iyi değil. E, genelde deminki dediğim gibi şöyle orta ayarlarda ben en yükseğe bir alıyorum. Birazcık şöyle kısıyorum. Tam bu ayarlarda kullanıyorum. Güzel oluyor. Hem de öyle çok fazla e, ortalığı ıslatmıyor da. E, demin de dediğim gibi yani suyu yarım değil de ben ilk koyduğumda böyle full'e kadar doldurduğum zaman orta ayarda da kullandığım zaman geceleri yani neredeyse bir haftayı çıkartabiliyor. Ee, bahsettiğim gibi yani güzel bir ürün, tavsiye ediyorum. Kış aylarında özellikle burun tıkanıklığı yaşayanlar, öksürük sıkıntısı yaşayanlar, benim gibi çok hasta olanlar varsa aranızda e, iyi yani memnun kaldım. E, faydası oluyor. Kullanmak isteyen herkese tavsiye edebilirim buradan. Gelelim e, fiyat konusuna. Fiyat olarak ben bunu e, beş Şubat'ta almıştım. Hepsi buradan aldım yanlış hatırlamıyorsam. bin yüz lira gibi bir fiyata aldım. E, şu an bu videoyu çektiğimde güncel tarihi beş Nisan olması lazım bugün. beş Nisan iki bin yirmi beşteyiz. E, aşağı yukarı yine bu fiyatlardır diye tahmin ediyorum. E, fiyatına göre mükemmel bir ürün. Fiyat performans ürünü diyebilirim. Onun haricinde herkese bu ürünü tavsiye ediyorum. Bundan sonra da beni hem kanalımda hem Instagram'ımda hem farklı platformlarda takip etmenizi ve videolarımı beğenmenizi tavsiye ediyorum. Sizlere de hayırlı akşamlar diliyorum. Hayırlı günler diliyorum. Artık videoyu günün hangi saatinde izliyorsanız. Bay bay.